Bodrum'dan merhabalar. Bugün sizlere Zemlak YouTube kanalı için Bodrum Yalıkavak'ta tek katlı bir villanın tanıtımını yapacağız. Villamız altı yüz metrekare arsa içerisinde yüz kırk metre büyüklüğe sahiptir ve üç artı birdir. Evimizin tanıtımına başlayalım. Evimizin kendine ait bir otoparkı bulunmaktadır. Tam müstakil konumda bir villadır. Evimize giriş yapıyoruz. Yüksek tavanlı bir salonu bulunmaktadır. Tam köşede de bir şöminesi bulunmaktadır evimizin.
Mutfakta ve salonda yüksek tavanlı bir çatı kullanılmış ve oldukça ferahlık hissi vermektedir salona ve mutfağa. Burada da bir yemek masası vardır. Mutfağın hemen yanında yemek bölümünde. Mutfak özel yapım bir mutfaktır. Lakedir tamamen. Mutfak tezgahı çimstone. Salonun hemen önünde de bir veranda alanı bulunmaktadır. Böyle tekrar evimizi bir göstereyim. Evimiz iki kademeli bahçeye sahiptir. Bu üst kottaki alanda bulunuyoruz şu anda. Çok güzel bir doğa manzarasına sahiptir evimiz. Şurada da bir oturma bölümü bulunmaktadır.
Ana giriş kapısı hemen şu karşıdaki alandır. Buradan da bu tarafa bir giriş yapılmıştır. Alt bahçede de eve ait bir havuz ve bir depo alanı bulunmaktadır. Alt katındaki bahçedeyiz şu anda. Burada da bahçe mobilyaları vardır fakat onlar açılmadı şu anda. Burası da bir depo ve mutfak olarak da kullanılabilen bir alandır. Gayet güzel bir peyzaja sahiptir. Ana kapının hemen girişinde görüntülü bir diyafon bulunmaktadır. Ve solda bir ebeveyn banyolu yatak odası vardır. Solda hemen odaya girdiğimizde sol tarafta ebeveyn banyosu ve tuvalet bulunmaktadır.
Sağında da odanın bir giyinme odası olarak kullanılan bölümü bulunmaktadır. Buradan da öndeki verandaya bir çıkış vardır. Bu odadan da öndeki verandaya, bahçenin olduğu alana çıkabiliyoruz. üç artı birdir. Solda salon ve mutfağın olduğu bölüm. Sağda da diğer iki tane yatak odası bulunmaktadır. Buraya girdiğimizde sağda bir genel tuvalet, banyo vardır. Burası ikinci yatak odası. yüz kırk metrekare büyüklüğündedir evimiz. Yaklaşık altı yüz metrekare de bahçeye sahiptir. Burada da üçüncü yatak odası. Şurası da üçüncü yatak odasının ebeveyn banyosu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Bodrum'dan sevgiler.